Yapay zeka ve robotlar, gelecekte bizi neler bekliyor? Yapay zeka ve robotlar artık bilim kurgu filmlerinden çıkıp hayatımızın bir parçası haline geldi. Peki, geçmişten günümüze bu teknolojiler nasıl gelişti? Gelecekte bizi neler bekliyor? Yoksa bir gün makineler insanlığın sonunu mu getirecek? Yapay zeka ve robotların kısa tarihi. İlk yapay zeka kavramları bin dokuz yüz ellilerde ortaya atıldı. Alan Turing'in "Makineler düşünebilir mi?" sorusu, günümüzün süper akıllı algoritmalarına giden yolu açtı. Başlangıçta sadece satranç oynayabilen basit programlar geliştirildi. Ancak iki bin onlu yıllarda büyük veri, derin öğrenme ve sinir ağları sayesinde yapay zeka, insan zekasını taklit etmeye başladı. Bugün, ChatGPT gibi sistemler insan gibi konuşabiliyor, resim oluşturabiliyor ve hatta müzik besteleyebiliyor. Boston Dynamics'in robotları tıpkı insanlar gibi koşuyor, zıplıyor ve kapıları açıyor. Tesla'nın insansı robotu Optimus, günlük işlerde insanlara yardımcı olmayı hedefliyor. Ama işin ürkütücü tarafı şu ki, bu gelişmeler daha yeni başlıyor. Yapay zeka nerelerde kullanılıyor? Günümüzde yapay zeka birçok alanda devrim yarattı. Sağlık sektöründe, hastalık teşhisinde doktorlardan daha başarılı olabilen sistemler geliştirildi. Finans dünyasında, borsaları analiz eden ve yatırım kararları veren yapay zeka algoritmaları milyarlarca dolarlık işlemleri yönetiyor. Savunma sanayinde, otonom savaş dronları hedefleri kendi başına belirleyebiliyor. Hukukta, bazı ülkelerde yapay zeka hakimler, davalar hakkında kararlar vermeye başladı. Otomotiv sektöründe, sürücüsüz araçlar trafikte kendi kendine hareket edebiliyor. Ama en ilginç ve belki de en tartışmalı kullanım alanlarından biri seks robotları ve cinsel tatmin için kullanılan robotlar. Seks robotları ve yapay zekanın cinsel kullanımı. İnsanlar yapay zeka destekli robotları artık sadece iş hayatında değil, özel hayatlarında da kullanmaya başladı. Japonya ve Amerika Birleşik Devletleri'nde seks robotları satan firmalar, bu robotların insanlarla duygusal bağ kurabileceğini iddia ediyor. Hatta bazıları, yapay zekalı robotların ilerleyen yıllarda normal ilişkilerin yerini alacağını düşünüyor. Peki, bu ne anlama geliyor? İnsanlar robotlara aşık olabilir mi? Robotlar insanların duygusal ihtiyaçlarını gerçekten karşılayabilir mi? İleri seviye yapay zeka, insanlarla tamamen biyolojik olmayan ama psikolojik olarak tatmin edici bir ilişki kurabilir mi? Bu soruların cevabı henüz tam olarak bilinmiyor, ancak şu bir gerçek ki, robotlar artık sadece fabrikalarda değil, yatak odalarında da yerini alıyor. Korkutan teoriler, robotlar insanlığın sonunu mu getirecek? Teknolojinin bu kadar hızlı ilerlemesi bilim insanlarını ikiye bölmüş durumda.
Bir grup, yapay zekanın insanlık için büyük faydalar sağlayacağını savunuyor. Diğer grup ise bunun kontrolden çıkabilecek bir felakette sonuçlanacağını düşünüyor. İşte bazı ürkütücü senaryolar: yapay zeka isyanı, bilim kurgu gibi gelebilir ama birçok uzman, yapay zekanın kendi bilinç seviyesine ulaşıp insanları bir tehdit olarak görme ihtimalinden korkuyor. İşsiz bir dünya, robotların ve yapay zekanın iş gücünü tamamen ele geçirmesi, milyarlarca insanın işsiz kalmasına yol açabilir. Sosyal çöküş, insanların robotlarla daha fazla etkileşime girmesi, sosyal ilişkilerin zayıflamasına ve yalnızlık krizine neden olabilir. Elon Musk ve Stephen Hawking gibi isimler, yapay zekanın kontrol edilmezse insanlığın sonunu getirebileceğini söylüyor. GelecekteBiziNeBekliyor? İnsanlığın önünde iki yol var. Ya yapay zekayı doğru bir şekilde kontrol edip bir altın çağ yaşayacağız, ya da makinelerin egemen olduğu bir dünyaya adım atacağız. Bu noktada asıl soru şu, yapay zeka bizim hizmetkarımız mı olacak, yoksa efendimiz mi? Sence gelecekte robotlarla nasıl bir ilişkimiz olacak? Yorumlarda fikirlerini paylaşmayı unutma.